Apple telefonlarda hayatınızı kolaylaştıracak özellikler Part 1. Evinizin ya da işinizin konumunu birçok insana göndermek zorunda kaldığınız bir işte çalışıyorsunuz ya da sürekli sık sık konum gönderdiğinizi varsayıyorum. Diyelim ki sizin eviniz Topkapı Sarayı olsun. Şimdi burada kimsenin adresini vermemek için böyle herkesin bildiği bir yeri seçtim. Biri sizden konum istediği zaman ne yapıyorsunuz? Buradan paylaş, direkt buradan işte WhatsApp bilmem ne falan filan. Bunun çok basit bir yöntemi var. Ayarlara geliyorsunuz. Genel, klavye. Burada metin değişimi diye bir buton var. Buraya tıkladığınız zaman bu şekilde bir ekran açılıyor önünüze. Sağ üstte bulunan artı kısmına bastığınız zaman ilk başta ifade, ikinci kısımda da kestirme diye bir şey yazıyor. İfade kısmına siz herhangi bir linki kopyalayabilirsiniz. Az önce Topkapı Sarayı'nı seçmiştik. Bunun linkini kopyalıyorum ve buraya gelip tekrardan ifade kısmına yapıştırıyorum. Kestirme kısmına da iş adres diye birleşik bir şekilde yazıyorum. Çünkü normalde ayrı bir şekilde yazarız. Her seferinde çıkmasını istemiyorum ve kaydettim. Şimdi bir arkadaşıma göndereceğim. Siz mesajlar kısmına aynı kestirmede yazmış olduğunuz gibi küçük harflerle şöyle iş adres yazdığınız zaman bakın burada link çıkıyor. Oraya tıkladığınız zaman direkt önceden belirlemiş olduğunuz konum gönderiliyor ve buradan tıkladığınız zaman direkt konuma ulaşmış oluyor. Gayet güzel ve kullanışlı bir özellik.